Buyurun.
Merhabalar hocam.
Hüsnü Bey, yönetmenimiz.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba.
Merhabalar. Kolay gelsin.
Sağ olun. Şöyle bakayım. Bir montunuzu çıkarabilir misiniz?
Ee, <clears throat>
Verin bana.
Hocam, Hüsnü Bey'in gerçekten keşfedilmeyi bekleyen bir yeteneği var.
İlk görüşmemizde bir Godfather oynadı, aklımız gitti.
Tabii ya. Tam bir maskülen erkek havası var. Yaşınıza rağmen vücudunuz çok iyi. Spor mu yapıyorsunuz?
Çok fırsat olmuyor aslında.
Yönetmenimiz ürün konusunda deneyimli. Önceden çektiği reklamlar var.
Hı. E, bu ürün niçin? Hocam öğrenebilir miyiz?
Hüsnücüğüm, bir squat hareketi yapar mısın rica etsem?
Squat derken?
Evet, bacak kıvrımlarına bakmak istiyorum.
Spor ürünü mü bu? Ne bu?
Eğil bir daha bir bakayım yavrum.
Hı.
Bir bakayım. Bir göreyim.
Neyi göreceksiniz hocam?
Hocam, biz Hüsnü Bey'i makyajı alalım. Çekimde kıvrımları görürsünüz zaten.
Tabii tabii, Hüsnü Bey'i makyaja alalım.